Gece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda gördüm. Bana işte camiyi şöyle derken Sinan müsaade istiyor. Padişahım diyor. Anlatmanıza gerek yok. Bir adım gerinizde de ben varım. Aynı rüyayı ben de gördüm. Ve o rüyadan sonra bu cami yapılmaya ilk buradan başlıyor. Muazzam bir hesaplama var. Şurada gördüğünüz şu kubbenin içine girdiğinizde normal böyle konuşuyorsunuz. Konuştuğunuz zaman sesinizi duyuyorsunuz ya. Bu kubbenin tam ortasına geldiğinizde kendi sesinizi duyamıyorsunuz. Benim videolarım var. Ee, Şehir Ekran T V'de biz burayı çektik. Adım atıyorum burada.
Eyvah eyvah.
Ses kulağımda şu anda gidip geliyor hocam.
Evet.
Yani
Şu an tam benim bulunduğum yerde ben şu an konuşuyorum.
evet.
Ama benim konuşmalarımı kulağım buradan duymuyor, yukarıdan geliyor.
Ee, konuştuğunuz zaman kendi sesinizi sanki yukarıdan birisi size bağırıyormuş gibi geliyor. Bu kadar büyüklükte bir cami, ses sistemi olmadan en önde imamın konuştuğunu, en arkadaki cemaat nasıl rahat duyar o sesin hesabını ilk önce Mimar Sinan minimize olarak üzerimde gördüğünüz kubbede yapıyor. Bu kubbenin akabinde aynı sistemi o turşu küpleriyle nereye uyguluyor? Caminin içine uyguluyor. O yüzden ben sizi buradan aldım. Böyle geçelim içeriye doğru.
Aynı akustik burada da.